Biliyorsun boksörler maça çıkmadan önce bir karşı karşıya getiriliyorlar ya, böyle bir horoz gibi birbirlerine bakarlar falan.
Evet.
Sonra böyle bir <laughs> falan olur.
Girerler.
Menajerler devreye girip dediler ki salon biletlerinin yarısı satıldı.
Hayır, yanlış bilgi bu. Biletler ilk gün 78 bin bilet satıldı. Salon zaten 80 bin kişilikti.
Hayır. Hayır. Biletlerin daha yarısı satıldı. Arka taraflarda boşluklar var. Reklam gelirinin de artması için tanıtım toplantısında bir tırtoy çıkarın dediler. Tamam mı?
Tritoy.
Ha, ya da bir kavga.
Evet. Evet.
Ya da horiskiris. Tırtoy, Anadolu'da tırtoy derler Doğu Anadolu'da.
Horis Kiris'i var. Bir de alavun var.
Alavun var.
Alavun da olur. Bir
Bu alavun mu horiskiris mi?
alavun çıkarıyorlar. Sonra Horis Kiris'e dönüyor.
Horiskiris oluyor.
Evet.
Tamam. Alavun şey, horiskiris çatara patara.
Bravo. Aynen. Aynen abi. Aynen. Doğru.
Bu <laughs> alavun,
Ay neler öğreniyorum.
Evet. Sakal bunları yaz.
tabii bu yaz.
<laughs>
Alavun, bak alavun ve horiskiris diye yaz.
Açıklama yazacağım aşağıya zaten.
Evet.
Şimdi alavun çıktı.
Bence de.
Alavun çıkmasının sebebi de şimdi bir bahane olması lazım ya. YouTuber çocuk mahsus Mike Tyson'ın o 46 numara ayağına <laughs> çıt diye bastı. Basınca tokadı bir koydu abi. Bir anda satılmayan biletlerin hepsi satıldı. Reklamcıların alayı levanları çıt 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 ateşlediler.
Bahisler açıldı.
Burada bir şey var diye en ön koltukları 2 milyon dolara diye sapladılar.
Abi sana iyi bir haber vereyim. O biletler satılmadı.
Hocam satıldı, var resmi. Adam ringin önünde oturuyor.
Yok orada fake. Fake.